Tabii henüz seçim takvimi başlamadı. Öyle tahmin ediyoruz ki seçim on dört Mayıs'ta olacağına göre Mart'ın ortasında, yani on dört on beş Mart'tan itibaren resmi imzalar toplanacak. Yani vatandaşlarımız ilçe seçim kurullarına, bağlı bulundukları ilçe seçim kurullarına giderek orada benim adayım Doğu Perinçek'tir diyerek imza vermeye başlayacaklar. Fakat biz tabii işimizi o güne bırakmıyoruz. Bugünden yüz binlerce vatandaşımızın, yani yüz bin imza gerekiyor ama biz yüz binlerce vatandaşımızın imzasıyla Sayın Genel Başkanımız Doğu Perinçek'i Cumhurbaşkanı adayı gösterme kararlılığındayız. O yüzden bugünden bir ön imza çalışması başlattık. Hem üyelerimiz, dostlarımız imza topluyor etrafından, çevrelerinden, işte mahalleden, iş arkadaşlarından, komşularından, okul arkadaşlarından gençlerimiz imza topluyorlar. Hem masalar açtık. Türkiye'nin hemen hemen her tarafında, merkezi noktalarda masalar açtık ve imza topluyoruz. Bir yandan esnaf ziyaretleri yapıyoruz ve oralarda çok yoğun bir ilgiyle karşılaşıyoruz. Şimdiden binlerce vatandaşımız, hatta on binlerce vatandaşımızın imzasını toplamış durumdayız. Bir yandan da perinçek için imza nokta com isimli bir internet sitesi açtık. O siteden de şu ana kadar yine on binlerce vatandaşımız Doğu Perinçek için imza vermek istediğini belirtti. Önemli bir ilgiyle karşılaştığını söyleyebiliriz. Biz Sayın Perinçek'in adaylığı için gerekli olan en az yüz bin imzayı birkaç misliyle toplayarak kuvvetli bir biçimde seçim sürecine başlayacağımızı düşünüyoruz.